Bu salı BİM mağazalarına hangi aktüel ürünler gelecek? Gelin birlikte hızlıca hatırlayalım. Pınar tost peyniri 600 gramlık 27,90. Pınar'dan yarım yağlı süzme peynir de 1 kilogramlık kutusunda 26,90. Pınar'ın bir de labnesi var 400 gramlık 13,90. Bu salı BİM Market'te ıhlamur 50 gramlık 9,95. Havalarda böyle soğuduğunda adaçayı ve ıhlamur vazgeçilmezimiz. Deva markasından pul biber ya da isot her bir paket yarım kilogramlık 12,90. Zencefil 39,90. Limon 5,95. Pınar'dan dana fermente kangal sucuk 200 gramlık 15,90. Bazı izleyicilerimiz soruyor. Sucuklar ısıl işlem görmüş sucuk ve fermente olmak üzere ikiye ayrılıyor. Herkes kendi isteğine göre tercih ediyor bunu. Pınar tereyağı 700 gramlık 47,90. Koska'dan probiyotik lifli helva. Bu da yeni ürünlerden herhalde. 200 gramlık 6,95. Seymen Sivas balığı 640 gram. Pratik kapaklı, aynı böyle şampuan kapakları gibi var ya, kolay bir şekilde akıyor ve etrafa bulaşmıyor, damlamıyor. 29,90. Kühne sirke 250 mililitrelik farklı çeşitlerde 6,50. Knorr'dan ilikli kemik suyu 480 mililitre 13,90. Özellikle bağışıklık sistemi için güzel diye biliyorum ben. Knorr kelle paça çorbası 480 mililitrelik cam kavanozunda 15,90. Serel'den dut pekmezi de 800 gramlık 14,90. %100 duttanmış bu. Melis sarımsak turşusu 190 mililitrelik 9,95. Hünnap keçi boynuzu özü 640 gramlık cam kavanozunda 22,90. Sarımsağın da 250 gramlık filesi var 7,95, yani kilosu 32 liraya falan geliyor herhalde. Pınar'dan yarım yağlı süt, içinde o kutuda 1 litre ve 4 tane ambalaj bir arada 21,90. Meysu antioksidan içecek 1 litrelik, içinde bayağı bir şey var 5,95. Gülsan'ın da sirkeleri var. Kühne'nin de sirkesi vardı. Bu da 500 mililitrelik 6,50. Lipton bitki çayı 20'li 16 Şubat BİM Aktüel ürünlerinde bu salı 6,50. Farklı farklı çaylar. Kış çayı da 100 gram yeni mahsul meyveli 11,90. Pınar'dan taze peynir. Pınar'ın birçok ürünü vardı. Labnesi de vardı. Bu da taze peyniri. 14,90'da bunun fiyatı. Destan'dan zencefil 80 gramlık 7,50. Destan'ın bir de zerdeçalı 115 gramlık 6,50.
Pınar Aç Bitir Dana Macar Salam 60 gramlık, içinde de 6 dilim var, 4.50 tek porsiyonluk. Pınar'ın dondurulmuş mısırlı peynirli kroketi de 250 gram 7.95. Balparmak Apitera Propolis yoğun bal. İçinde arkadaşlar bunun 7 tane 7 gramlık böyle küçük paketler var. 19.90. Balparmak Apitera Zen. Bunda da yine 7 tane 7 gramlık 11.90 ama bunun içeriği bayağı geniş, zengin, böyle propolis, zencefil, tarçın, karanfil, karabiber, limon filan var. Pınar Multi laktozsuz kakaolu süt yarım litrelik 6.95. Eker'den kefir 200 mililitrelik 2.95. Sizler de BİM Market'te görmek istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Maxmar bitkisel pastil 24 tane var içerisinde. 4.95 zencefilli, C vitaminli, mentol naneli. Vitavuk'un vitamin kapsül, bu da C vitamini, D vitamini ve multivitamin olmak üzere her bir kutusu 16.90. Kara mürverli C vitaminli destek çayı, içinde 20 paket var, 11.90. Pınar Gurme Hindi Füme 110 gramlık 6.95. Pınar Denge laktozsuz süt 1 litrelik 6.95. Pınar proteinli laktozsuz süt 500 ml 6.50. Eker probiyotik yoğurt 4 tane 100 gramlık kutusunda 7.50. Pınar Denge D vitaminli süt de var arkadaşlar. Yarım litrelik 4.75. Pınar Baton hindi salam yarım kilogramlık 10.90. Ve son ürün Pınar Aç Bitir fıstıklı hindi salam 50 gramlık. Bu da yine tek porsiyonluk ürünlerden 7 dilim var içerisinde. 2.75'te bunun fiyatı.